Yemek nokta com'a hoş geldiniz. Size kısa sürede hazırlanan gün lezzetlerinin olmazsa olmazı kısır tarifi vereceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. iki su bardağı ince bulguru geniş bir kaseye alın. Üzerine bir buçuk su bardağı sıcak suyu ekleyin ve streç film ile üzerini kapatıp bulgurların şişmesini bekleyin. Bulgurlar şiştikten sonra tane tane olması için güzelce karıştırın. Üzerine iki yemek kaşığı domates salçası ve bir çay bardağı zeytinyağını ekleyip malzemeler bulgurun her yerine yayılacak ve renk alacak şekilde karıştırın. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, iki limonun suyu ve yarım çay bardağı nar ekşisini de ekleyin. Son olarak doğradığınız altı dal taze soğanı, yarım demet taze nane ve maydanozu da ekleyip karıştırdıktan sonra kısır servise hazır.